Milli güçler adım adım zafere yaklaşırken ağır kayıplar vererek morali ve düzeni bozulan Fransız birlikleri Tarsus merkezinde sıkışıp kalmışlardır. Fransızlar Eshab-ı Kehf'te planladıkları hedefe ulaşamamışlar, Hacı Talip istasyonunda da demiryolunu kontrolünü tamamen kaybetmişlerdi. Bağlar Tepesi'ndeki hezimetle Adana ve Mersin arasındaki koordinasyonlarının bozulmasıyla artık Tarsus'un işgalcilerden temizlenip esaret zincirlerini kırması an meselesiydi. Bunun üzerine Tarsus'taki Fransız kuvvetlerine yardım maksadıyla Adana'daki Albay Gresi komutasındaki Fransız birlikleri İstanbul'dan da takviye olunarak zırhlı teçhizatla Adana'dan Tarsus istikametine doğru harekete geçer. Hatta Fransız birlikleri o kadar kuvvetli bir harekat başlatırlar ki Kuvayi Milliye Komutanımız Tekelioğlu Sinan Bey Fransız birliklerinin Adana'yı boşaltarak terk ettiklerini dahi düşünmek durumunda kalır. Bu harekatla Fransızlar aslında son kozlarını oynayarak büyük bir yarma harekatı planlamaktadırlar. Albay Grassi beraberinde dört tabur piyade, altı süvari bölüğü, yedi buçukluk bir batarya, altı buçukluk iki batarya top, zırhlı otomobil ki dönemin şartları için önemlidir bir ambulans, yani toplamda yüz elli arabalık bir konvoy ile yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmide Adana'dan Tarsus'a doğru istikamet alır. Bu harekatın en acı hatırası ise Adana'dan Tarsus'a intikal sürecinde Fransız birliklerinin bütün Türk köylerini yakarak ilerlemesi olmuştur. Tekelioğlu Sinan Bey'in tüm çabalarına ve kuvvacılarımızın bütün taciz atışlarına rağmen engellenemeyen harekat Yenice'ye kadar ilerlemiş ve Fransızlar yirmi yedi Temmuz gecesini Yenice'de konaklayarak geçirmişlerdir. Kendisine gelen talimat üzerine Yarbay Şemsettin, Fransız birliklerinin ilerleyişini ne pahasına olursa olsun durdurulması hususunda Çeliktaş müfrezesine özel bir emir verir. Bu talimat üzerine Molla Kerim himayesindeki yaklaşık üç yüz yetmiş kişilik nefer ile Çeliktaş müfrezesi harekete geçer. Çeliktaş müfrezesinin kuvvetine karşı tam teçhizatlı yüz elli konvoyluk Fransız ordusunun gücünü aklımızda, hayalimizde canlandırmamız, yaşanan çarpışmanın bütün haşmetini anlamamız için oldukça önemli. Molla Kerim gece sallarla Tarsus çayını geçerek Kamberhöyüğü Deresi istikametinden Yenice'ye doğru hızla ilerlemektedir. Kuvvacılarımız bir anda Kamberhöyüğü Köprüsü yakınlarında ağır zırhlı birliklerle teçhiz olunmuş iki binin üzerindeki mevcuduyla Fransızlarla karşı karşıya kalmıştır. Ancak kuzey istikametinden gelmesi gereken takviye birliklerin gecikmesi, ve daha önceden konumlandırılması gereken ağır dağ toplarının yerleştirilememesi sebebiyle tam teçhizatlı ve artık avantajlı durumda olan Fransız Birliği karşısında Çeliktaş müfrezesi maalesef yalnız kalmıştır. Neticede Molla Kerim ve beraberindeki kuvvacılar Fransızlar tarafından esir alınmışlardır. Fransız birlikleri beraberindeki kuvvacılarımızla Tarsus'a doğru giriş yaparken tam olarak Baç Köprüsü mevkiinde milli kuvvetlerimiz tarafından öksüz topuyla ateş altına alınırlar. Oluşan kargaşadan faydalanan kuvvacılarımız esaretten kurtulmak için son bir gayret göstererek Tarsus çayına doğru atlarlar. Bu esnada bir Fransız işbirlikçisi tarafından teşhis edilen Molla Kerim makinalı tüfek ateşi altında Hakk'a yürür. Saf suresinin dördüncü ayetinde de geçtiği üzere şüphe yok ki Allah kendi yolunda yan yana kurşunla kenetlenip kurulmuş bir duvar gibi saf tutarak savaşanları sever. Molla Kerim de Türk milletinin sevgisini kazanmış aziz bir kahramandır. Girdiği bütün muharebelerde kuşatmaları yararak milli direnişin önünü açan Molla Kerim, açan, genişleten manasında Fettah kod adıyla anılarak Türk milletinin istiklal yolunu şehadet şerbeti içerek açmıştır. Bu elim hadisede vatanları uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin naaşları bugün Anıt mahallemizde bulunan Tarsus şehitliğimizdeki Şehitler Anıtı'nın altında, vatan toprağının kucağında muhafaza edilmektedir. Şehitler abidemizde de yazdığı üzere aziz şehitlerimiz gök kubbenin altında yatar, alkan içinde gufrana bürünmüş yalnız Fatiha bekler. Onları rahmet, minnet ve fatihalarla anıyoruz.
Ben Molla Kerim, kod adım Fettah. Vatana göz koyan da hain, at biner, tüfeklenir erenler. Derim ki, ey güzel ölüme sevinerek yürüyenler, Yörük beyleri, koç yiğitler, yanımızdadır Allah. Yüreklerini öç ile körükleyenler, öfkeniz öfkemdir, kininiz kinim. Ben Molla Kerim, kod adım Fettah, Tarsus ilinde çetelere baş diye bilinirim.